Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün arkadaşlar efsane bir videoyla karşınızdayım. Tabii bugün inşallah riskli olmaz bizim için. Ne kadar riskli olmaz desene büyük ihtimalle risk yaşayacak gibiyiz de onun öncesine riski azaltmak için tüm köpekleri kapattım arkadaşlar. Gelin. Tüm dediğim yani şu an dışarıda sadece Jegi var. Jegi'nin de tasması nasıl olmuş onu da bir deyin. Jegi gel. Kızım şu tasmanı bir göstereyim kızım. Ama bu minicik oldu. Sırıttı ki sen de aşkım. Minicik oldu. Kızım. Ama gene yakıştı, hiç yoktan iyidir. Şu tayfayı bir çek bakayım. Baron baba gel. Baron baron. Süslü karam pusat aslanlarım benim be. Bunlar Anadolu'nun öz evladı öz. Canlarım benim. Evlatların hepsini sırasıyla kapattım arkadaşlar. Tabi biliyorsunuz Hades Baba çıkacak abi. Hades Baba çıkacağı için biraz bizim çocuk kafadan kırık deli biraz. O yüzden ne olur ne olmaz diye hepsini kapatmamız lazım ki diğerlerine dönüp saldırmasın diye arkadaşlar. Onları buraya koydum. Jegi'yi de koymuştuk atladı. Gece dışarıda bir de Zara dışarıda. Onlardan da bir sıkıntı olmaz. Sonra Tosun Paşa'yla Natasha'm da burada. Onları da buraya koydum. Şimdi gel Hades çıkaracağız. Bugün konumuz yeni gelen köpeğimiz Tyson'ı biliyorsunuz. Kendisi harbiden sıkıntı arkadaşlar. Zaten bölgeye iyice bir alıştı. Az önce ayıyı da kapattım. Abi ayıyı gördüm mü bir saldırıyor bir saldırıyor görün. Yani dedim ne kadar hızlı adapte oldu dedim yani bu. Acayip bir özgüven patlaması var. Ayıda, ayı diyorum Tyson'da. Yani Hades harbiden dişli bir rakip geldi bu sefer. Harbiden öyle oldu. Şimdi Hades babayı çıkaracağım. Onları bir tanıştıracağız. Bakalım birbirlerine karşı tepkisini bir ölçeceğim arkadaşlar. Ama ördeklerimi çek. Hemen ördeklerimi çek Gökhan. Yakından çek ördeklerimi yüzerken. Biliyorsun ördeklerimi çok seviyorum ben. Canlarım benim ne güzel yüzüyorsunuz bakayım. Aslanlarım. Şimdi bakalım kim daha özgüvenli davranacak. Bugün onu göreceğiz. Tabii gönül isterdi ki ikisini bir çıkaralım ama yan yana çıkarma şansımız yok. Çünkü Tyson'a hala alışabilmiş değiliz. O yüzden de ona güvenemediğimiz için ne Gökhan ne de ben şu anlık ona cesaret etmiyoruz arkadaşlar. Birkaç gün daha geçsin iyice Tyson'a alışalım. Çünkü orada Allah korusun bize saldırır, bir sıkıntı olur. Ufak köpek de değil yani ha. Güreşiriz, boğuşuruz, bu sefer al başına iş bir ton. O yüzden şimdi gelin bakalım Hades babanın yanına gidelim. Ördeğimi göstereyim mi gene? Ördeğimin tatlılığını göster dedim. Çok tatlı o. Canım benim. Bu arada gece de Tyson'a aşık oldu. O yeni Tyson'a. Yani yanından ayrılmıyor dedim. Kızım sen işini biliyorsun ha dedim yani. Buldum dedim güzel erkeği. Hemen dedim peşine takıldı, onu cilve yapıyor Tyson'a. Sen var ya sen az yaramaz değilsin gece. Baban duymasın dedim ama baban. Babana söylemeyeyim kızar sana bak. Duydun mu gece? Hades kızar vallahi kızım. Duydun? Akıllı kızım benim gel. Ne diyordum? Sizden ricam beni kırmayın her zaman gibi lütfen. Destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim.
Biliyorsunuz en son videoda en çok yorum atanların isimlerini paylaşıyordum. Şu anda da ekranda onları görüyorsunuz. Arkadaşlar gene bir ton yorum geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Herkes bak görüyorsun değil mi Gökhan? İnsanlardan ben bir ricada bulunuyorum. İnsanlar beni kırmıyor. Elinden gelince herkes destek olmaya çalışıyor. Böyle kitle herkese nasip olmaz kardeşim ha. Duydun?
Duydum abi.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım. Çok sağ olun, var olun arkadaşlar. Gelin bakalım şu Hades Baba'yı görelim. Hades Baba! Çek şu aslanı çek. Memleket makine görsün. Memleket aslan görsün, aslan. Siyah aslan. Şöyle genişten çek. Nasıl bir çekiş o ya? Hades seni kötü çıkarmaya çalışıyor oğlum ben. Aslanım benim. Karizmanın öz evladı. Anadolu'nun öz evladı Hades Baba. Az önce Faysal Baba onun yanındaydı. Hades'i çıldırtıyordu arkadaşlar. Faysal geliyor önüne Hades'in. Bilerek onu ayar ediyor. Yine Hades Baba'nın enerjisi bugün yerinde. Tyson'la da çok ilgilendiğimizi gördü. Tamam mı? Bir sinirlendi, bir özgüven var onda. Bak şu gözleri görüyor musun abi? Bir köpeğin gözü kırmızıysa o köpekten korkacaksın Gökhan, unutma. Görüyorsun değil mi gözleri? Ateş gibi lan. Yanıyor abi, yanıyor. Yanıyor maşallah benim aslan oğlum. Tyson şimdi sana rakip gelmiş öyle diyorlar. He oğlum. Hades'in dişine göre o diyorlar. Bazıları demiş Hades'i yener o Tyson demiş. Ne diyorsun bu durum için? Kardeş diyor bize kalıp malıba siz çok inanmayın diyor. Yürek diyor burada burada. Anladın, özgüvenin öz evladı. O da aynı da. Bir deneyeceğiz bakalım. Bir deneyeceğiz bakalım. Ben çünkü çoban köpekleri değil de böyle Rottweiler tarzı köpekleri daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Herkesin kendine göre zevki var değil mi Gökhan? Mesela senin en çok sevdiğin ırk hangisi?
Abi benim en çok sevdiğim ırk tabii ki de Rot.
Sen Rotçu oldun.
Ben Rot'u seviyorum abi, Rot.
Vallahi kardeşim ben şöyle evde bakacaksam pitbull, bahçede bakacaksam Rot. İki tane diyeyim. Evde Rot bakmam ama bahçede bakarım. Evde de pit bakarım, bahçede de bakarım aslında da ya işte aynı şey işte. İkisine de aşığım ben. Siz peki hangisini çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Bir de üçüncü olarak en sevdiğim ırk Faysal'ın ırkı. Bayılıyorum şu Faysal'ı bir çek. Faysal, Faysal! Ya arkadaş adamdaki karizmaya bir bak ya. Maşallah maşallah. Oğlum bu yeni Tyson artistlik yapıyormuş oğlum. He Faysal, Faysal ona kızar.
Salonu bir ısırsın tamam o iş.
İzabel ne kadar havladın kızım. Joker'i geçtin ha. He İzabel, Joker'i geçtin kızım. Ne oldu aşkım? Tamam seni de tanıştıracağım. Seni de tanıştıracağım. Sözüm söz tamam. Faysal, Faysal. Bir dahakine de şeyi merak ediyorum ben. Tyson Faysal'a saldıracak mı? Bize bir alışsın. Ondan sonra onu da çekeceğim. Gel Gökhan gel şu dedemi göster bir. Dedemin. Dede, dede aslanım benim. Bugün ayrıca arkadaşlar sabah yayındaydım.
Orada herkes dedeyi diğer köpeklere tanıştırıp video çek dediler. Bağırın bağırın, ben kendimi duymayayım. Ben kendimi duymayayım evladım. İsabel bir yandan, Joker sen bir yandan ya. Dedeyle diğer evlatları tanıştırıp video gelsin mi yorumlara yazın. Bir dahakine de isterseniz onu çekeceğim. Reyna. Bu arada bakın Mazlum'la Şile'yi de buraya koyduk arkadaşlar. Şu anda yerleri burası. Ne kadar havlayan köpek varsa gene bir araya toplandı abi. Başımızı şişiriyorlar da. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Şila mazlum, Şila mazlum, yaramazlar. Mazlum baba o Tyson'ın aklından gelir Gökhan ha.
Gelir abi ya. Osmaniye'nin öz evladı.
Aslanım benim be. Karizmanın, asaletin öz evladı öz. Gelin bakın Hades'i bir çıkarayım arkadaşlar. Gökhan sen burada iyi bekliyorsun o Hades babanın. O doğmadan çıkışını iyi çekiyorsun, tamam mı? Millet bir asalet görsün.
Karışma bende o iş.
Sana güveniyorum. Vay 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 vay. Aslanım benim be. Gel. Aferin Hades'ime lan. Aslan oğlum benim aslan. Şimdi şöyle bir uzatayım Hades'i. Aman oğlum. Yavaş beni devireceksin. Dur. Direkt Tyson'a doğru gidiyor lan. Şimdi ona bu kayışı taktım dışarıda gezdirmek için de. İnşallah bunu da kırmaz abi. Normalde bu Hades için değil de bu çok güzel. Böyle uzadığı için gezdirmesi rahat oluyor arkadaşlar, tamam mı? Ama Tyson'ın yanına gittiğimiz zaman gene diğerine takacağım. Hades gel bakayım bir. Gel ilk bir Mazlum'un yanına gidelim gel. Şimdi Hades yeni çıktı ya dışarıya. İlk bir etrafa koku bırakmak istiyordur. Bir müsaade edelim koku bırakmasına da. Yoksa odaklanamaz. Hades buraya gel. Koparacaksın kayışı, yeni aldım bunu ya. Neredesin gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel bakayım aslanım. Aman beni düşüreceksin gel. Gel Hades. Gel bakayım bir Mazlum'un yanına gidelim gel gel. Mazlum bir oraya gelmişken bir onun yanına git bakayım. Hades baba gecenin öfkesi. Asaletin karizmanın öz evladı. Maşallah benim aslanıma. Tyson'ın boynundaki tasmayı da söktüm arkadaşlar. Hades'e taktım. Tamam mı? Gel oğlum pisliğin yanına gezme. Ama Hades baba yakıştı ha Gökhan.
Aynen abi.
Gel bakayım şu Mazlum'un yanına. Oğlum kıracaksın kıracaksın. Oğlum ayrıldı. Baksana. Ayrıldı ortadan ikiye. Bu ne dandik bir şeymiş ya. Vallahi ayrıldı arkadaşlar. Daha bas.
Ben sana videoya başlamadan önce ne dedim abi?
Oğlum ben hani çektirince kırılır. Çektirmedi ki daha. Daha çektirmedi ki abi bunu. Hades gel. Neyse Hades'imin canı sağ olsun. Gökhan alır bir tane daha. Gel. Gel. Gel Hades. Dur abi dur dur dur. Ben bu kayışı değiştireceğim arkadaşlar. Tamam bu çok sıkıntıya soktu beni. Bir dakika.
Gökhan bu bozuldu, şunu bir al hele. Toplanmıyor. Hemen Hades'in yanına da Faysal geldi bak. Gel Faysal gel. Merakından öldüm. Faysal. Aman ha. Dur lan manyak. Ne yapalım şimdi? Aslanım benim. Akıllı akıllı. Kavga yok tamam mı oğlum? Kavga gürültü yok. Gel bakayım gel. Şimdi bu kayışa geçtim arkadaşlar ya. Mazlum çok bağırıyor abi. Bir daha şimdi yeni çıktı ya dışarıya. Etrafa koku bırakıp iyice alışması lazım da ne dandik bir şeymiş arkadaşım ha. Hemen kırıldı elimizde, parçalandı ya. Onu dedeye kullanacaktım ben. Aa Tyson bakıyor abi. Bak. Tyson bakıyor. Hiç ses çıkarmıyorum şu an, sakin. Gaz vermeyelim yani. Şu an dikkat. Aman. Tamam gece sakin, gece uzaklaş. Gece uzaklaş. Gece tamam, gece de Tyson'a sarıyor şimdi. Bir dakika. Tamam gece. Hey! Gece çık! Bak hadi hemen geceye döndü hadi. Hayır gece hayır. Oo. Şöyle bir bakayım da aralarında çok da bir fark yok aslında boy olarak. Ne diyor?
Abi kalıp farkı var.
Ya o da boy ama biraz daha uzun çünkü Tyson.
Farkı
Baksana aralarında çok acayip bir fark yok. Oo abi ikisi de çok fena abi. İkisi de çok fena abi. Baksana. Oo. Dur bak Hades gel. Hades gel, tamam tamam hey. Sakin sakin. Dur oğlum dur oğlum dur oğlum dur oğlum. Dur oğlum gece hayır.
Gel Tyson gel. Hades gel. Hades gel oğlum, biraz sakin gel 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 gel. Bekle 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 bekle, aferin. Sakin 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 dur. Gece yanaşma kızım, gece yanaşma. Hades saldırdığı zaman yanında köpeğe dönebiliyor arkadaşlar. Geceye döneceğini düşünmediğim için bıraktım da gece gene dönmedi de bir an dönüyordu yani ha. Dur bir sakin bakalım Hades. Abi ikisinde de gram R yok lan. He?
Abi
Ta gece kaç?
yanlışlıkla manlışlıkla ikisi bir arada olursa ben gövdeyi götürürüm.
Fena sıkıntı abi. Bak şöyle biraz daha yakına çekiyorum. Çok bir boy farkını iyi çek. Buraya gel. Acayip bir boy farkı yok yani ha. Sadece Tyson bir 3-5 santim daha uzun değil mi? Öyle bir fark var. Hafif bir fark var yani. Hades biraz daha kısa ona göre. Bak şuraya. Bak boy farkı bu. Tamam sakin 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 sakin.
Allah'tan Tyson'ın patisi büyük, telin arasından geçti.
Yok ona ben dikkat ediyorum ama fark ediyorsun kafasını çekiyorum hemen Hades'in. Ayağını kapmasın diye. Hem bu da ayağını sokuyor da sokuyor. Bu konularda dikkatli davranıyoruz arkadaşlar. Daha önce de tecrübe ettiğimiz için tak kafasını çekiyorum Hades'in. Mesela istesem şu an ben bunu salabilirim. Burada salmıyorum. Çünkü şu aralıklardan ayağını sokuyorlar Allah korusun ısırır diye. Her daim daha temkinli bir şekilde yaklaşıyoruz yani. Ve şurada da şöyle avantaj oluyor. Hades sürekli ben çektiğim için bakın nefes nefese kalıyor. Mesela Tyson orada salık ya daha rahat atak yapabiliyor. Şimdi ben sürekli geriyorum Hades'i, anladınız mı? Ayağını kapmasın diye. Ama ikisinin de abi özgüveni fena ya. Vallahi billahi ikisi de maşallah harbiden 10 numaraları yani. Abi de anlatsaydınız ne güzel olurdu. Oo. Dur oğlum dur. Tamam. Oo. Tamam Hades baba sakin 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 sakin. Sakin. Dur bakayım dur paşam dur paşam dur paşam. Dur paşam sakin sakin gel. Gel tamam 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 gel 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 gel. Sakin bakalım. Aslında Hades'i bir salardım da Faysal var ya. Hani şey yapsın diye, rahatlasın diye. Şu an Hades'i bölgeye yeni çıkardığımız için arkadaşlar ilk olarak etrafa koku bırakmak istiyor. Bir liderliğini kurmak istiyor. Emin olun mesela onu yaptıktan sonra daha da bir özgüven kazanır. Yani bölgeyi benimsemesi lazım ya. Dişi köpekle erkek köpek bir değil. Çıktığı bir alanı komple işeyip her yeri himayesi altına alması gerekiyor. O zaman daha çok özgüven kazanır. Ama şu an abi ikisinin de özgüveni fenaydı. Hades'in dişine göre bir rakip yani, ben size söyleyeyim. Sence Hades mi daha güçlü, Tyson mı?
Hadi hadi.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce Hades mi daha güçlü, Tyson mı? Ben de Hades diyorum. Her şey kalıp değil. Hades çok fena. Yani nasıl diyeyim size? Fena bir köpek yani. Ben de Hades diyorum. Tabii daha Tyson'ı tanımıyoruz. Tyson bizim köpeğimiz değil sonuçta. Daha yeni aldık onu da. Daha yeni göreceğiz. Tabii amacımız burada kavga ettirmek değil. Yanlış anlaşılmasın ha. Sakın kimse öyle düşünmesin. Köpekleri kavga mı ettiriyor gibisinden. Öyle bir şey zaten yoktur Hades. Burada amaç iki erkek köpek karşı karşıya geldiği zaman Özgüvenini denemek. Dur Hades dur. Dur paşa. Dur oğlum tamam gel gel gel. Gel fazla da bilendirmeyelim gel. Yani ikisi karşı karşıya geldiği zaman özgüvenini ölçmek. Tyson'ı merak ediyordum harbiden özgüvenli davranacak mı diye. Çünkü Hades genelde her köpeği bastırıyor. Ama Tyson'da gram R yok abi. Gel Hades. Gel paşam seni az bir gezdirelim bakalım. Gece az daha gidiyordum bok yanına. Kızım. Gece de ikili oynuyor. Bir Tyson'a bir Hades arkadaşlar. Bir Tyson'a bir Hades'e. Kenarda ikili oynuyor. Gel bakayım. Hades baba yoruldun mu? Hava da sıcak ya, yoruldu herhalde biraz. Paşam. Aslanım benim. Anadolu'nun öz evladı. Bu arada Tyson 4,5 yaşındaymış arkadaşlar. Hades de 5,5 yaşında. Aralarında bir yaş var yani, haberiniz olsun. O 4,5. Ben onu 5,5 biliyordum, o da 4,5'muş. Kimliğine mimliğine baktık hepsine 4,5 yaşında. Hades baba biraz yoruldu. Bir de sürekli Hades kapalı ya kardeşim. Hades'e ciğer kalmamış, anladın mı? Hep kapalı olduğu için. Devamlı aktif olarak mesela bu tayfa hep geziyor. Bunların ciğerleri hep açık, hep koştukları için de. Hades genelde agresiflik yaptığı için kapatmak zorunda kalıyor. Veya gezerse de yarım saat falan geziyor. O ciğerlerini açamıyor yani. Hades'i koyayım mı o zaman tekrar? Şimdi salmak istiyorum ona da arkadaşlar. Faysal'a çeker. Geçen yaptı ya. En iyisi gelin bir Hades'i koyayım ben. Susadı, yoruldu. Bir suyunu içsin bari. Şila sakin. Şimdi Hades'i kapattım arkadaşlar. Şu mazlumda şurayı da bir salalım geçsinler bakalım. Dur gece. Şila gel. Geç. Mazlum gel. Mazlum gel. Gel oğlum gel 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 gel. Gel Mazlum. Gel aslanım gel. Gel Mazlum. Hadi bakalım Şila koş. Onlar da bir enerjisini atsın bak. Şila. Aslanım benim koş bakalım koş. Onu saldıracak kimse yok değil mi görünürde? Şila genelde herkese dalıyor ya arkadaşlar. Mazlum geldi mi? Mazlum kapını açtım da oraya niye girdin oğlum? Yan kafese geçmiş bu sefer. Mazlum gel. Sen Şila'yı takip et ha. Nerede o? İleri gitmiş. Mazlum gel. Gel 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 gel. Koş oğlum koş. Koş Mazlum koş. Aferin sana. Mazlum baba. Gece dur bakayım. Dur bakayım lan Zara'yla mı çiftleşecek? Sakın oğlum ha. Mazlum gel. Gel paşam gel buraya. Gel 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 gel. Zara'yı bırak bakalım haydi. Gel buraya. Geç. Oğlum bu bana saldırıyor lan. He? Bu bana saldırdı. Bu salak mı bu?
Ben onun diş göstermesini gördüm, saldıracağını da biliyorum.
Oğlum biliyorsun da niye demiyorsun saldıracak diye? Mazlum çırparım seni. Geç. Geç ulan. Bak oğlum sözünle. Ahlaksızlık yapma ha. Kim kimi boğarsa duydun. Geç oraya. Oraya geç. Hadi. Şu anda meydan okuma sürüyor arkadaşlar. Gözümü kaçırmıyorum gördüğünüz gibi. Anladın mı? Onlar hayır Şila.
Şila da Jegi'ye saldıracak gibi geldi. Mazlum geç şuraya. Hayır Şila gel. Şila hayır. Hayır. Dur lan. Arkadaşlar ufak bir talihsizlik yaşadık. Gel Gökhan. Şila gene ahlaksızlık yaptı. Ben orada saldıracağını anladım. Bir anda çekeyim dedim. Ben çekene kadar tuttu, gördün mü?
Aynen.
Anladım orada bu kaşınıyor yine saldıracak diye. Jegi'de çok şükür bir şey yok. Ufak bir silik var. Şimdi birazdan onun pansumanını yapacağız da. Şimdi Şila'yla Mazlum birlik olmuş. Şila saldırdığı zaman Mazlum da saldırıyor. Zaten ayırmamız fazla sürmedi. 15-20 saniye sürdü de. O sırada Mazlum'u kovaladım. Gece de Jegi'yi korumak için Şila'ya çökmeye çalıştı.
Silahın hatta kulağına kapıldı.
Ben tuttum işte orada. Hafif bir ağzı kanıyor Şila'nın da. Bir sıkıntı yok. Sadece onlara antibiyotik yapacağız Şila'ya. Şeyde de bunun ağzında yara varsa ağzına zaten ilaç süremiyor. Sadece antibiyotik ağrı kesici. Jegi de bu ısırınca Jegi'yi alttan dudağını kaptı bunun, anladın mı? Alttan dudağını kaptı. Ya sen ne kadar ahlaksız bir köpek oldun ya. Geçen saldırma Jegi'ye saldırmadı ha. Bak geçen yapmadı onu. Geçen bir saat falan gezdi böyle, en son yaptı. Anladın mı? Hiç beklemedim bir anda saldırsın diye. Bu ahlaksızlık yolda bak. Mazlum da yoldan çıktı. Mazlum da beni ısırıyordu, gördünüz. Mazlum! Seni ben biraz salar mıyım şimdi seni? Gel buraya. Buraya gel. Beni bir ısır, beni bir ısır. Gel buraya. Şimdi Mazlum'u kovaladım içeriye, şimdi kapayacağım onu. O ahlaksızı biraz terbiye etmemiz lazım arkadaşlar. Hemen bana saldırması benim demek ki baskınlığımı kabul etmemesi demek. Orada Allah korusun kolum da yarılabilirdi. Kimse kendi beslediği köpek kendini ısırsın istemez yani normal olarak. Bu konuda onu biraz salmayacağım ben. Onun üstüne biraz eğitmemiz lazım. Bu yaptığı hatayı öğrenmesi gerekiyor. Bunun dışında ne yapacağız? Örnek meydan okuduğu zaman gözünün içine bakıyorum da kaçmayacağım bundan. Bunu her köpeğe yapmayın tabii. Ben köpeğimin davranışlarını, hareketini bildiğim için ona o şekilde yaklaşıyorum. Biraz ona meydan okumam lazım. Kendi baskınlığımı kurmam lazım ki aynı hamleyi bir daha yapmasın. Ben onu bir kapayım, geliyorum. Zaten benim kapatmama bile gerek kalmamış. Kendi direkt odasına girmiş arkadaşlar. Odasında şu anda. Ya bak bu tamam köpeğe saldırıyor da şimdi bana hiç saldırmadı daha. Anladınız mı? Bildiğin Orada mazlum ne olursa olsun orada dişiye karşı yanaşabilir. Abi benim köpeğimse bana saldırmayacaksın. Benim köpeğimse bana saldırmayacaksın yani. Hani diğer köpekler bazen nasıl ısırılıyorum ben?
Dişini gösterdi ilk baş abi. Ben dedim ısırmayacak herhalde dedim.
Yok. Bak onu ben bir...
Aynı İzabel'i severken İzabel de dişlerini gösteriyor ya. Dedim herhalde dedim bu da dedim dişini gösteriyor dedim. Birden koluna hamle yaptı.
Ya onu daha önce de yapmıştı o. Ben gene tutup direkt götürmüşüm, tamam mı? Ben onu daha önce de yaşadım, biliyorum. Ters ters bakıyor böyle saldıracakmış gibi. Ama daha öncesinden çekindiğini hiç yapmadı. Bu sefer aniden yaptı. Normalde ben nasıl ısırılıyorum görüyordur. Köpekler kavga ediyordur. Ayırırken ısırılırız. Hiçbir köpeğim de gelip alenen bana saldırmadı yani. Ama Mazlum bu sefer ahlaksızlık yaptı. Hem de en büyük ahlaksızlığı yaptı. Geçen Ejder de aynısını yapmıştı ama hadi Ejder'i ben kucağıma aldım. Sadece Mazlum'un bel tasmasına tutuyorum diye bir anda bu hamleyi yapması onu gözümden çok düşürdü. Onu iyi bir eğitime başlayacağım. Demek ki bizim baskınlığımızı kabul etmemiş işte. Böyle devamlı sevdiğin zaman o otoriteyi köpeklere kaçırdığın zaman seni sallamıyorlar. Yani her zaman ben bağırıyorsam, hani fark ediyorsunuz bahçede bağırırım, kızarım. Yani nasıl ufacık bir yüz verirsin hemen şımarır toplayamazsın gibi düşünün. O yüzden her zaman seviyoruz, o ayrı da yeri geldiğin zaman bağırıp kızıp kendini gücünü göstermen gerekiyor ki senin sözünü dinlesin yani. Bak diğerlerine hiç öyle bir şey yaşamadık da. Mazlum beni çok sinirlendi. Allah'tan ısırılmadım orada yani. Zaten orada uyarı yaptı bana, yanaşmadı, anladın? Ama şimdi ben sahip olduğum için sözümü dinleyecek yani. Diğerleri hiç öyle yaptığını gördün mü bana? Hades'ten bahsediyoruz, en sıkıntısı Hades bile yapmadı. Anladınız mı?
Kavga ederken dönüyor sadece.
Ya o isteyerek yapılan bir şey değil ama. Bu isteyerek saldırma, anladın? Bu isteyerek yani, o farklı bir şey. O istemeden aniden dönüyor. Onu Tyson'ım da yapıyordu, mezarcı Tyson'ım. Hades de oyunu babasından almış. Ama bak Hades'in hiç öyle bir ahlaksızlığını görmedim ben yani. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hades'le Tyson'ı bugün sosyalleştirdik. Sosyalleştirdik demeyeyim de yani bir tanıştırdık. İnşallah bir dahakine de isterseniz bundan birkaç gün sonra Tyson iyice bana alışsın, iyice adapte olsun. Ondan sonra çıkarırız. Bir de öyle tanıştırma yaparız istiyorsanız yorumlara yazın. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.